Çarkıfeleği tabii ki bugün 100 çeviremeyeceğiz. Çünkü 100 çevrilmiyor ilk gün. İkinci gün ben çeviririm. Videosu 100 ne kadar çıkıyor hesaplarım. İzninizle Çarkıfelek'e başlıyorum. Önce bir %50 ile başlayalım abi. Odun çıktı. Bu arada bir sarı heykelle biz şeyimize bakalım da. Ne kadar sarı heykelim var? 427. Aklımızda tutalım. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Odun. 15 saat. Yıldız. Hız. Bir tane Afrikanus. 5'te 1. Ne diyorsun bu işe?
<laughs> Kötü başladık.
Kötü başladık. Bundan sonra kimse Çarkıfelek'te bana gelmeyecek. <laughs> Toplarız ya, toplarız, sıkıntı yok.
<laughs> Yok be.
Bir sarı yıldız. Bir sekizli de kurtarırız. Evet, onda 1. 8 8 8 neredesin 8? Şu an hesaptan çık diyecek bana.
<laughs>
Bir sarı yıldız, iki tane Afrikanus. Bu sefer güzel geldi. Bir 8. 8 neredesin 8? Altın ihtiyacımız vardı. Ah be, 8'in yanından gitti. Bir sarı yıldız. Umudumu yitirmiyorum. Şöyle bir like atın. Şey yapalım. 8'liye denk getirelim arkadaşlar. Ah ah ah. 8 saat hız kötü değil ya. Onu takas ediyorum da. Bir tane heykel. O değil, 25 çevirmede neredeyse komutanı açamadık ha.
Evet. İlk defa yüz çeviriyorum ya. Ben bunun hatırına iyi atması lazım.
Bence de sana bir gel gel yapması lazım bu oyunun.
Evet.
Ben bu yüzden Çarkıfelek abanmayın diyorum ya. Vallahi heykelin bir önemi yok. Hani sen bu komutanı fullleyeceksin diye çeviriyoruz. Yoksa ben sana fulle şey derdim, oynama derdim.
Evet.
Çünkü KVK'da şey yaparsın yani, elindeki heykelle bir an önce fulllemeye gitsen senin için faydalı olur.
Evet.
Moralin düştü.
İşte yok, moralim düştüğünden değil ya. Ben şimdi düşünüyorum hani eksik elimde 420 27 kafa var.
Düştü.
Ne kadar çok gelirse o kadar iyi dedim.
Evet.
İlk baş kötü oldu. Ama hani az da atsa benim için önemi yok ya. Sonunda fullenecek yani.
Durdu ya, bir tane 8 bulacağız, merak etme. Birlilerden topladık artık.
Benim için önemli olan ekipmanların kritik atması.
Tabii. Ya bu dediğin gibi 3 gün bir 8 bulamasak ne olacak? 3 gün sonra fullersin.
Evet. Bütün şansımızı burada kullanmayalım. Ekipmana kalsın şansımız.
Tabii tabii. O değil, 8'in yanından geçemiyoruz diyeceğim. Aa, 2'dir yanından geçiyoruz. Vicdansız ya. Ah ah ah. Birliğin yanından geçtik. Aha 8'in yanından geçtik derken birliden güzel geldi aslında, onu söyleyeyim. Birliden kötü gelmedi. Ah yine 8'in. Hadi oğlum ya. 8, bir 8. Lan 8 saat eğitim hızın kadar. 1, 2, gözümü kapattım.
Hıza da ihtiyaç yok. Hıza ihtiyaç olsa ona da sevinsek diyeceğim de.
2, 3, 3 tane Flavius. Ve bugün 62 şansım bitti kardeşim. Neyse 100'e çevirirken 8 gelecek, ben sana inanıyorum yani.
Olsun yani, önemli değil. Gelmese de olur.
Bir bakalım ne kadar Flavius gelmiş. 5 tane sarı heykeli buradan aldık. 437 sarı heykelin vardı. 427 miydi? 427 mi?
427 idi.
9 tane sarı heykel çıkmış.
Evet.
33 tane de Flavius çıkmış. 42 heykel. 62 çevirmeye 42 heykel iyi aslında ya. Kötü değil.
Çok da kötü değil.
Hiç kötü değil ya. Ben sana söyleyeyim. 100'lü de 15 gelecek. 70'te de 10 gelecek. 25 gelecek. 42 25 daha. Zaten 67 heykel ediyor. Bir 20 heykel daha bulsak zaten 87 falan bu işin normali.
Evet.
Yani 20 heykel daha çıkartsak yetiyor.
Evet.
Bundan sonra çark çevirmeye kimse beni çağırmayacak. Sen bunun paketini alıyor musun bilmiyorum.
<laughs>
Çağırayım mı? Çağırmayayım mı?
Ya bilmiyorum video ne zaman biter? Ben hesaba ne zaman geçerim de normalde alıyorum ben onu.
Tamam dursun bu o zaman. Çağırıp bir şey...
Hani istersen videoda gözüksün diyorsan çağırıp 427'ye basıp kaç kaç olacak bakabiliriz yani.
Yo yo. Yo yo. Ben sana kabaca söyleyeyim 427'ye kaç olacağını. 3 becerisi 5 olur.
Son bir becerisi kaldı.
KVK'ya kadar da full olur. Ya da KVK'nın başında.
250 heykel. 200-250 heykel ihtiyacın var. Zaten bizim KVK'daki savaşa en az 30 gün var. 90.
Evet.
Her türlü fullersin ilk geçitte, yani ilk savaştan önce. 20 heykel takasıydı, oydu buydu derken full olmama şansı yok.
Evet.
Yetiştiririz ya, gerekirse elmas toplarım ben. Madem çark kötü yaptım.
<laughs> Yok ya. Gerek yok öyle şey.
Abi ekipman yapmaya geçelim de. Tekrar soruyorum.
Hadi.
Eminsin değil mi bana yaptırmak istediğinden?
Eminim eminim ya, sıkıntı yok.
Scipio Africanus çarkına kaldığımız yerden İsmet'in hesabından devam ediyoruz. Kendisi ben hastayken beni beklediği için tekrar teşekkür ediyorum. 100 tane de ne kadar Scipio gelmiş onu hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi ücretsiz çevirerek başlayalım. Hadi bakalım, bu sefer şansımız inşallah döner. 500 bin gıda olur böyle şeyler. İlk baş için sıkıntı yok. Bakalım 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 bakalım. Bir tane Africanus. Evet, güzel başladık. İki tane Africanus. 3 tane Africanus. Dördüncü sarı heykel. Ve 5 tane heykel bulduk. Vallahi çok güzel oldu bu. 5 tane heykel bulduk. Devam ediyorum. Hiç durmadan, hiç durmadan. Yıldız. Yıldız güzeldir. 8 saat. Sarı heykel. Ah ah ah. Şu 15'linin yanlarından geçiyor ya. Çıldırıyorum, çıldırıyorum. Devam ediyorum. Hiç, hiç ara kesmiyorum. Hadi be. 8'linin yanından geçti. Yine 8'linin yanından geçti. O 8 bana gelecek. Hızlar kötü değil. Hızlar kötü değil. 8, 8, 8. Bir tane sarı heykel yine. Evet. O 8'liği 100 çevirmede bulmamız lazım ya. Bir tane Africanus. Taş. Altın. Altın önemli. Ah ah ah. 8. Yine bir sarı heykel. Bir Africanus. Tamam. Güzel. Güzel. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yani abi 100 çevirmede bir 8. İşte bu be. İşte bu be. Oha. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bekledim, bekledim, bekledim. 16 tane heykeli buldum arkadaşlar. Sonunda 100 çevirmeye 16 tane heykeli aldık. Benim olayım burada biter. Bundan sonra hiç heykel atmasa da önemli değil. Yani abi 100 çevirmeyi 0.8'de kapatsaydık ben üzülecektim ya. Yani 16 heykel oradan aldık. Şimdi son 5'liği de çeviriyorum. 100 çevirmenin ödülünü de alacağım. Artık heykel atıp atmaması önemli değil. 16 heykeli oradan zaten aldık.
Deli dehşet heykel almış olduk. Hadi bari bir 8 daha atar mısın? Atmadı tabii ki. Atmadı tabii ki. 70'ten 10 tane ödülümüzü alalım. 8 saat o hızlarda zaten çeviri olacak. 15 Afrikanus heykelini de alalım. Evet arkadaşlar, Afrikanus'a bakalım kaç heykeli olmuş. 10 tane biliyorsunuz çağırdık. Ve 59 tane daha heykeli gelmiş. Yani 69 Afrikanus heykeli gelmiş bize. 427, 426 tane bizim sarı heykelimiz vardı. 3 daha ekliyorum. 430 olsun. 10 daha paketini aldı arkadaşımız 40. 28, 69 daha, 97 tane Afrikanus heykeli çıkartmışız. Yani totalde Çarkıfelek'ten 97 tane heykel çıkartmışız arkadaşlar. 72 bin elmas verdik. 100 tane heykel bulduk. 700 elmasa bir heykel bulduk. Artı bir sürü hız kazandık vesaire. Afrikanus'un ilk becerisini 5 diyelim. İlk becerisini 5 dedik. Çarkıfelek'ten ilk becerisini 5 demek bize yeter. 60 heykel ilk becerisini 5'lemeye ve açmaya gitti. Yani 700'den 60 heykel çıkarttık. 640 heykel kaldı. 640 heykel ihtiyacımız var bizim. 167 heykel sonra Afrikanus full. Bu da yaklaşık bir ay demek. Bir ay sonra Afrikanus'u her türlü fuller kardeşimiz. Afrikanus'u şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İsmet'e tekrar teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiği için. Ortalama çarktan da ne kadar geldiğini size söyledim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.